on birinci sınıfta T Y T ve on bir konularını nasıl ilerlettin? Nasıl başardın?
Evet. E, on birinci sınıf tabii biraz daha sınav sertliğini hissetmeye başladığımız bir yıl. E, o yüzden ben de T Y T ve hani on biri birlikte götürmek istedim ilk başlarda. Fakat e, çok bir program yapamadım. Yaptıysam da uyamadım. O yüzden ilk dönem T Y T fazla bakmadım. E, ama on birinci sınıf konularına iyi çalıştım. Yani kendime bir rutin oluşturdum. Hani atıyorum işte pazartesileri matematik, salıları fizik, işte çarşamba biyoloji şeklinde bir rutin oluşturdum ve on birinci sınıf konularını iyi ilerlettim. Ee, daha sonra ikinci dönem okulumuzun rehber hocasından yardım istedim, e, bana program yapması konusunda. O da bana program yaptı ve, e, T Y T çalışmaya da başladım. T Y T'de Türkçe, matematik, fizik ve geometrilere çalıştım. Yani diğer derslere fazla bakmadım ama bu derslere çalıştım. E, ayrıca paragraf ve problem rutinimi oluşturmaya çalıştım. Yine birinci dönem bunu o kadar iyi yapamadım ama ikinci dönem muhakkak her gün işte on taneyle başlayıp ilerleterek gittim. Paragraf ve problem çözmeye başladım. Bu şekilde.
Kesinlikle. Paragraf problem çok önemli. Yani sınavın, e, temeli.
Evet. Kesinlikle.
Şimdi o zaman diğer soruya geçiyorum. Bu çok soruluyor.
Hı hı.
E, günde kaç soru çözdün?
Evet.
Kaç saat çalıştın?
Yani bunun çok mantıklı bir <laughs> soru olduğunu düşünmüyorum. Yani çünkü, e, herkesin farklı bir stili var. Herkesin farklı bir seviyesi var. E, o yüzden kişiden kişiye göre değişir. Ben günlük üç saat falan çalışıyordum. Hani okuldan geldikten sonra. Okulda boş zaman olursa onları da değerlendiriyordum. Günlük yüz yüz elli soru çözüyordum. Hafta sonu da tabii boş olduğumuz için haftalık bine tamamlamaya çalışıyordum. Yani bu şekildeydi benim hedefim.
O zaman, e, denemelerin nasıldı?
Evet.
Ortalama kaç yapıyordun? Nasıl başladın?
<laughs> Evet, ilk başta kötü başladım diyebilirim.
<laughs>
on birinci sınıfta ilk T Y T denemesini yaptığımızda ben altmış yedi net yaptım.
Kötü dediğine bakın.
<laughs> Ya ama hani yüz yirmi soru var.
Evet.
altmış yedi ile başlayınca yani psikolojik olarak biraz kötü geldi. Ve sonra bir sene boyunca hep buralarda yüzdü benim netlerim. Yani hiç artmadı. Ya altmış yedi ya yetmiş. Bu şekildeydi. Ee, yaz tatilinden sonra ben açıkçası T Y T'deki artışımı gördüm ama on birinci sınıf boyunca hep altmış yedi yetmiş o civarlardaydı.
<laughs> Güzel. E, <laughs> peki motivasyonun düştüğü günlerde ne yaptın? Evet.
Evet, bu cevap veriyorum. Ağladım. <laughs> Yani kendinizi kötü hissettiğiniz zaman ağlamak gerçekten iyi geliyor. Hatta bunun biyolojik bir açıklaması da vardı. Ağladıktan sonra mutluluk hormonu salgılandığına dair. İlk başta ağlıyordum. Biraz rahatlıyordum. Ya bir de şunu öncelikle kafamıza yerleştirmemiz lazım. Hani sınavı başaramazsak bu dünyanın sonu değil.
Kesinlikle.
Yani biz sınavda başarısız olabiliriz. Yani bu ihtimali düşünmemeye çalışmanın yanlış olduğunu düşünüyorum. Yani sınavımızda başarısız olabiliriz. Bu normal bir şey. Dünyanın sonu değil. Bu ihtimali siz göz önüne aldığınız zaman daha rahat bakıyorsunuz olaya.
Ben şey olmuştu mesela T Y T'den çıktığımda, yani sınavdan çıktığımda gerçekten iyi, iyi geçmemişti. Yani istediğim gibi geçmemişti. Ama böyle etrafa bakıyorum, hani bulutlar hala havada. Ben hala nefes alabiliyorum.
Evet.
Yani hiçbir şey değişmedi. Hayat devam ediyor diye.
Evet.
Yani onun rahatlaması güzel bir şey.
Evet. E bir de ben motivasyonum düştüğü zaman Allah karşıma hep böyle şey çıkardı. Yani birilerinin çok büyük problemleri olduğunu gördüm. Ve o zaman kendime kızdım. Hani ben bir sınava takıyorum, insanların ne dertleri var.
O zaman on birinci sınıf için iyi ki yaptım dediğin şeyler var mı?
İlk yaptığım dediğim şeyler, yani öncelikle T Y T'ye başlamak. Hani geç kalmış olsam bile başlamış olmak gerçekten çok önemli. Çünkü on birinci sınıftayken şöyle bir psikolojiye giriyorsunuz. İşte nasıl olsa yaz tatili var. Hani on ikinci sınıftan önce önümde üç aylık bir yaz tatili var. Ben burada her şeyi hallederim diyorsunuz ama yalan olmuyor. Yani üç ay o kadar uzun bir süre değil. O yüzden T Y T bitirmek adına ben kesinlikle on birinci sınıfta başlamak gerektiğini düşünüyorum. Paragraf problem rutinine, o yeni nesil sorulara alışmaya başlamanın on birinci sınıfta olması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden de iyi ki başlamışım diyorum.
Bir de on birinci sınıf biraz şey bir yıl. <clears throat> Yani çalışmayı öğrendiğimiz bir yıl. Yani çalışma stilimizi anladığımız, kendimizi tanıdığımız biraz öyle bir yıl.
Evet. Evet.
on birinci sınıf için bir pişmanlığın var mı?
on birinci sınıf için, yani şöyle on birinci sınıfta bazen biz bazı arkadaşlarımız da hani, e, T Y T'ye çok önem verip on birinci sınıf derslerini boşlama gibi bir yanılgıya düşüyorlar. Bu zaman zaman bende de oldu. Mesela on birinci sınıfın fiziği, işte kimyası falan A Y T konusunda beni en çok zorlayan konular oldu. O yüzden de hani bunları zamanında daha iyi öğrenseydim çok daha iyi olur diye düşünüyorum.
Yani on ikinin yükünü azaltsaydım diyorsun.
Kesinlikle evet.
Ee, peki, hmm, on birde kullandığın ve, e, bize önerebileceğin kaynaklar var mı?
Evet. E, ben T Y T'yi çözmeye üç dört beş ile başladım. Biyoloji hariç bütün T Y T kitaplarını çözdüm. Ve başlangıç için hani ben yani eğer dokuz ve onuncu sınıftan sıfır değilseniz, bir birikiminiz varsa başlangıç için üç dört beşin çok iyi, uygun bir kitap olduğunu düşünüyorum. O yüzden üç dört beş ile başladım. E, devamında da bilgi sarmalları çözdüm.
Ee, peki dershaneye gittin mi ya da işte özel ders falan aldın mı?
Hı hı. Yok, e, dershaneye gitmedim. on birinci sınıfta okul kursuna gittim. Okul kursunda da bazı hocalarımız T Y T, bazı hocalarımız A Y T anlatıyorlardı. Yani T Y T anlatmaları zaten bir artı. T Y T'nize katkı sağlıyor. A Y T anlatmaları da başka bir artı. Çünkü, e, mesela hafta içi işlediğimiz konuların tekrarını görüyorduk. Pekişmiş oluyordu. Okul kursuna gittim ben o şekilde.
Peki bu hani işte Almanca, İngilizce ya da yani sınavda çıkmayan derslerini nasıl hallediyordun?
Hı hı.
Yani onların da öyle sorular da geliyor. Hani on birde bir de bunların yanında bir de bunların yazılılarıyla uğraşıyoruz diye.
Evet. Evet, evet.
Ne yapıyordun?
Yani son gün.
<laughs> Evet.
<laughs> Son gün işte şöyle birer sayfa not çıkarıp bazen hocalarımız notlarını falan veriyordu. Arkadaşlarla yardımlaşıp böyle son gün hallediyorduk yani.
on bir ortalaman kaçtı?
on birinci sınıf ortalamam doksan yedi idi yanlış hatırlamıyorsam veya ona yakın bir şey.
Yani halletmişsin ya.
Yani elhamdülillah. <laughs>
Peki şimdiye kadar hiç çalışmamış birine ne önerirsin?
Hiç çalışmamış birine. Öncelikle umudunu kaybetmeyip kaybetmemesini, hani işte ben zaten bir şey bilmiyorum, ben kesin mezuna kalırım. Bu düşünceler çok yanlış. Yani hele ki on birinci sınıfın başındaysan hiçbir şey için geç değil. Önünde iki yıl var. Şunu öneriyorum, yani seviyesine uygun kaynaklardan başlaması gerekiyor. Çünkü bazen şöyle bir durum oluyor. E, atıyorum rakiplerimiz mesela bilgi sarmal çözüyor, A C çözüyor. Yani böyle biraz daha seviyesi yüksek kaynaklar çözüyor. Hani rakiplerin bunu çözüyor diye sen de gidip onu almayacaksın. Sen e, seviyene hangi kaynak uygunsa onunla başlayacaksın. Yani bir dersten sıfırsan gidip onun en basit kitabını alıp öyle başlayıp ilerleteceksin.
Bir de yani o kaynakları çözmek, yani ilk önce o kaynakları çözmek sizin sizi direkt böyle ultra seviyeye yükseltmiyor yani.
Evet.
Siz hala sıfırsanız sıfırda kalmaya devam edersiniz.
Evet. Yani kitabı açıp çözemeyince zaten bile kaybı.
<laughs> Moral de gidiyor yani.
<laughs> Aynen.
Evet. Ee, herhalde başka sorumuz yok.
O şekilde.
Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Evet, e, eklemek istedim. on birinci sınıfta bizim okulumuz her hafta bir tane T Y T denemesi yapıyordu. O yüzden ben ek olarak bu dershanelerin yaptığı denemelere gitmedim. Ama eğer sizin okulunuz bunu yapmıyorsa ki zaten şu an hani virüsten dolayı online okullar, hani sadece iki gün gidecekler. Onun bir günde denemeye ayrılmayacağı için büyük ihtimalle yapmazlar. O yüzden mutlaka her hafta bir tane T Y T denemesi çözmek adına dershanelere veya işte bu özel kursların denemelerine gitmelerini öneriyorum.
Ya da kendileri evde de çözebilirler. Yani haftada bir deneme çözülebilir.
Tabii. <clears throat> Tabii. Yani dershanede hani o sınıf ortamında çözülenle aynı olmaz. Ama hi-, o, hiçbir şey yapamıyorsanız onu mutlaka yapmanız gerekiyor. Ayrıca bu denemelerin analizlerini yapmak çok önemli. Yapamadığımız soruları tam olarak öğrenmemiz gerekiyor. Her ders, hani hangi ders olursa olsun. Mesela ben on birinci sınıfta coğrafyam, tarihim falan sıfır olduğu için, e, onlara hiç bakmıyordum.
Kesinlikle.
Direkt atıyordum. Şu an çok büyük bir pişmanlık. Yani hiçbir şey bilmeseniz bile onları da götürüp bir coğrafya hocasına çözdürseniz onlar size bir birikim olur. O yüzden denemedeki bütün soruları eksiksiz öğrenmelisiniz.
Kesinlikle.
E, deneme analizi için de e, Çağla'nın bir videosu var, şuraya koyarım.
E, bir de şunu söylemek istiyorum. Şimdi kitap okumayla alakalı bir şey söyleyeceğim. E, on ikinci sınıfta zaten dersler çok yoğun olduğu için kitap okumaya vaktiniz kalmıyor. O yüzden on birinci sınıfta ben bol bol kitap okumanızı öneriyorum. Özellikle Türk klasikleri ki bunlar zaten hani paragraf çözmek için de çok yardımcı oluyor.
Bir de rahatlatıyor da kitap okumak. Yani ben de on birde çok kitap okumuştum.
Evet. Hı hı.
Hele şimdi tabii Yeliz sayısalcılar için konuştu. Eğer bir eşit ağırlıkçıysanız hani o ezberleyeceğiniz e, kitapların, romanların bazılarını da okuyabilirsiniz. Daha böyle akılda kalıcı olabiliyor.
Evet.
Böyle. Bu kadar mı?
Bir de şunu söylemek istiyorum. <laughs> Çok fazla şey ekledim ama şimdi bu, e, on birinci sınıf hani dedik sınav sertliğini hissettiğimiz yıl, o yüzden T Y T'yi başlamak istiyoruz bir an evvel. Yani sakın T Y T'nin bütün derslerini eklediğiniz bir program yapmayın kendinize. Yani T Y T coğrafya ve tarihi, hani sosyal derslerini zaten koymayın on birinci sınıfa. Çünkü unutacaksınız onlar sözel olduğu için. E, artı olarak kimya ve biyolojinin de ertelenebilir olduğunu düşünüyorum. Hani yazın halledilebilir olduğunu düşünüyorum. O yüzden en başlangıçta benim yaptığım gibi Türkçe, matematik, fizik ve geometriyle başlamanızı öneriyorum.
Zaten Türkçe matematik T Y T'nin temeli yani diğerleri bir şekilde halloluyor ama yani o, onlar bir cebinizde durmalı.
Kemal, evet. Aynen. Kesinlikle.
O zaman <laughs> videoyu kapatıyoruz.
Evet.
Ee, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sorularınız varsa yine aşağıya yazabilirsiniz. Ee, belki Yeliz cevaplar.
Ben oralardayım, yazarım. <laughs>
<laughs> Tamam o zaman. Hoşça kalın.
Ben bunu başaramadım. Yani çok iyi plan program yapamadım vesaire.
Bir bakayım.
Neye bakıyorsun?
Hiç. Bak. Bak.
Elleme.
Dokunmasan olur mu?
Olur. İyi. Görünüyor siz.
Peki.
Evet, görünüyor.